yirminci yüzyılın başlarında görülen bu gelişmelerin sosyokültürel, ekonomik ve siyasi olarak eşleştirilmesi aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? yirminci yüzyılın başlarında mutlakiyet yönetiminden meşrutiyete geçilmesi, var olan sorunlara çözüm olmamıştır. Padişah ile hükümet kuran İttihatçılar arasında sorunlar artarak devam etmiştir. yirminci yüzyılın başlarında Osmanlı Devleti'nde bin dokuz yüz sekizde ikinci Meşrutiyet ilan edilmişti ve meşrutiyetin ilanıyla tek kişinin yönetiminden meşrutiyete geçilmişti. Meşrutiyet, hükümdarın yetkilerinin anayasa ve halk oyuyla seçilen meclis tarafından kısıtlandığı yönetim biçimidir. Meşrutiyete geçilmesi var olan sorunlara çözüm olmamış, padişah ile hükümet kuran İttihatçılar arasında sorunlar artarak devam etmiştir demiş. Bu durum ülkenin siyasi yapısıyla, yönetim yapısıyla alakalıdır. Duyun Umumiye İdaresi'nin faaliyette bulunması gelir gider dengesini bozmuştur. Duyun Umumiye İdaresi bin sekiz yüz seksen bir yılında Osmanlı Devleti dışarıdan almış olduğu borçları ödeyemeyince Avrupa devletleri verdikleri borçları tahsil etmek için Duyun Umumiye Dış Borçlar İdaresi'ni kurmuştu. Bu idarenin kurulması ve gelir gider dengesinin bozulması ekonomi alanıyla alakalıdır. yirminci yüzyılın başlarında basın yayın organlarının sayısı çoğalmıştır. Avrupalı ressamlar, Avrupalı ressamlar tarzında resimler yapılmış, mimaride Batı etkilerini taşıyan eserler inşa edilmiştir. Basın yayın organlarının sayısının çoğalması, Avrupalı tarzda resimler yapılması, mimaride Batı etkilerini taşıyan eserlerin ortaya konulması sosyo-kültürel yapıyla alakalıdır. Birinci öncül siyasi, ikinci öncül ekonomik, üçüncü öncül sosyo-kültürel olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu bilgilere bakılarak Mustafa Kemal için aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Mustafa Kemal, Selanik Askeri Rüştiyesini başarılı bir şekilde bitirdikten sonra Manastır Askeri İdadisi'nin sınavlarına girmiş ve kazanmıştır. Manastır ve Selanik, Osmanlı Devleti'nin batıya açılan önemli şehirlerindendir. Çok kültürlü yapısıyla dikkat çeken Manastır, aynı zamanda üçüncü Ordu'nun da merkezidir. üçüncü Ordu'nun Manastır'da bulunması şehrin gelişmesine katkı sağlamış ve birçok eğitim kurumu açılmıştır. Manastır şehrinin bulunduğu Makedonya bölgesinin diğer bir özelliği de Abdülhamit'e karşı meşrutiyet taraftarının yoğun olarak yaşadıkları bir yer olmasıdır. Mustafa Kemal'in Manastır Askeri İdadisi'ndeki bazı öğretmenleri de meşrutiyet yanlısı fikirlerden etkilenmiş, İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne üye olan subaylardı. Bu durum ordu ve memleket meselelerinin Manastır İdadisi'nde konuşulmasına neden oluyordu. Mustafa Kemal bu sayede ülke sorunlarını öğrenme imkanı buldu. Mustafa Kemal diğer idadilere göre daha üstün bir eğitim veren Manastır İdadisi'nde başarılı bir öğrencilik geçirdi.
Rumeli'nin değişik yerlerinden gelen seçkin öğrencilerle tanıştı. Mustafa Kemal, Manastır İdadisi ikinci sınıfında okuduğu esnada bin sekiz yüz doksan yedi Osmanlı-Yunan Savaşı çıkar. Mustafa Kemal o günleri anlatırken gençlik hayatımın en heyecanlı günlerini yaşadım. Yaşımın küçük olmasına rağmen bu savaşa katılmayı çok istemiştim demiştir. Askeri rüştiyeyi bitirdikten sonra Manastır Askeri İdadisi'ne giden Mustafa Kemal'in fikir hayatının gelişmesinde bu okul oldukça önemli bir yere sahiptir. Mustafa Kemal, Namık Kemal ve Tevfik Fikret gibi özgürlükçü yazarların eserlerini bu okuldayken okumaya başlamıştır. Ve bu okulla alakalı olarak Mustafa Kemal vermiş olduğu örneklerde siyasi gelişmeleri bu okuldan yakından takip ettiğini çıkartabiliriz. Manastır şehrinin bulunduğu Makedonya bölgesinin bir özelliğinin meşrutiyet taraflarının yoğun olarak yaşadığı bir yer olduğundan bahsedilmiş. Ayrıca Mustafa Kemal'in öğretmenlerinden bazılarının meşrutiyet yanlısı olduğundan bahsedilmiş. Bu durum siyasi gelişmeleri yakından takip ettiğini göstermektedir. Ayrıca Mustafa Kemal başarılı bir öğrencilik dönemi geçirmiştir. Diğer idadilere göre daha üstün bir eğitim veren Manastır İdadisi'nde başarılı bir öğrencilik geçirdi demiş, bu da olacaktır. Dönemin en iyi okullarından birinde eğitim görmüştür. Ancak Osmanlıcılık düşüncesini savunan öğretmenlerinden etkilenmiştir gibi bir bilgi yukarıda bulunmamaktadır. Osmanlıcılık, Osmanlı İmparatorluğu içindeki bütün ulusları ve unsurları Osmanlılık ruhu içinde birleştirmeyi amaçlayan bir fikir akımıdır. Ancak yukarıda böyle bir bilgi yoktur. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Buna göre Kuvayi Milliye için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Mondros Ateşkes Antlaşması'yla Anadolu'da uygulanan işgallere karşı Türk halkı teşkilatlanarak milli bir direniş ruhu oluşturdu. İşgallere karşı vatanı koruma ve bağımsız yaşama isteği sonucunda oluşan bu direniş ruhuna Kuvayi Milliye denir. Kuvayi Milliye düzenli ordu kurulana kadar bölgesel ve dağınık olarak itilaf devletlerine ve azınlık çetelerine karşı mücadele etmiştir. Kuvayi Milliye, Türk milletinin kendi bölgelerindeki işgallere ve azınlık faaliyetlerine karşı kurmuş olduğu silahlı direniş hareketidir. Kuvayi Milliye birlikleri halk tarafından gönüllülük esasına göre bölgesel kurtuluşu sağlamak amacıyla kurulmuş olan milis kuvvetlerdir. Ulusal bağımsızlığı savunmuşlardır. Evet, işgallere karşı vatanı koruma ve bağımsız yaşama isteği sonucunda oluştuklarından bahsedilmiş. Bu olacaktır. Amaçları vatanı korumaktır. İşgallere karşı direnmiştir. Vatanı korumaya çalıştığını çıkartabiliriz. Ayrıca bu direniş ruhu bölgesel sorunlara yönelik faaliyet yürütmüştür. Yani bölgesel ve dağınık olarak itilaf devletlerine ve azınlık çetelere karşı mücadele etmiştir. Ancak belli bir merkezden yönetildiğini çıkartamayız. Kuvayi Milliye birlikleri dağınık birliklerdir. Bu olmayacaktır. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Çanakkale Savaşı'nın bu sonuçlarından hangileri Osmanlı Devleti'nin gücünü koruduğuna kanıt olarak gösterilebilir? Çanakkale Cephesi, Osmanlıların Birinci Dünya Savaşı'nda zafer kazandığı tek cephedir ve sonuçları savaşın gidişatı üzerinde önemli etkilere yol açmıştır. Birinci Dünya Savaşı'nın uzamasına sebep olan bir cephedir. Yaklaşık olarak iki yüz elli dört bin Türk, iki yüz elli bin yabancı olmak üzere toplam beş yüz dört bin asker yaşamını kaybetmiştir demiş. Bu durum Osmanlı Devleti'nin gücünü koruduğuna bir örnek değildir. Türk ordusunun hesaba katılmayan savaş gücü, direnme azmi ve kesin zaferi Osmanlı Devleti'ne güç kazandırmıştır demiş. İkinci öncülde verilen bu ifade Osmanlı Devleti'nin gücünü koruduğuna kanıt olarak gösterilebilir. İstanbul ve Boğazlar istiladan kurtulmuştur. Dolayısıyla bu zafer bütün Osmanlı topraklarının işgal edilmesini engellemiştir. Verilen bu madde Osmanlı Devleti'nin gücünü koruduğuna bir göstergedir. Çarlık Rusyası'nın müttefiklerden yardım alamaması sonucunda ortaya çıkan Bolşevik ihtilali başarıya ulaşmış, yeni kurulan Sovyet Rusya savaştan çekilmiş, Kars, Ardahan ve Batum'u Osmanlı Devleti'ne bırakmıştır. Çanakkale cephesinin açılmasının nedenlerinden bir tanesi de Rusya'ya askeri ve ekonomik yardım ulaştırmaktır. Ancak Çanakkale cephesinde İtilaf kuvvetleri başarısız olduğu için Sovyet Rusya'nın savaştan çekildiğinden Kars, Ardahan ve Batum'u Osmanlı Devleti'ne bıraktığından bahsedilmiş. Bu durum Osmanlı Devleti'nin gücünü koruduğuna bir kanıttır. Mustafa Kemal'in büyük bir askeri yetenek olduğu anlaşılmış ve Mustafa Kemal Anafartalar kahramanı olarak anılmaya başlanmıştır. Mustafa Kemal'in bu cephede kazanmış olduğu zaferler yurt içinde ve dışında tanınmasını, milli mücadelenin lider olmasını sağlamıştır. Soruda bize Osmanlı Devleti'nin gücünü koruduğuna kanıt olarak gösterilebilen sorulmuş. Bu olmayacaktır. iki, üç ve dörttür. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Mustafa Kemal'in nutuktaki bu anlatımına bakılarak onun aşağıdakilerden hangisini yapması beklenemez? Durum ve şartlar karşısında kurtuluş için türlü karar ortaya atılmıştı. Bunlar İngiliz himayesini istemek, Amerikan mandasını istemek ve bölgesel kurtuluş yolları aramaktı. Efendiler, ben bu kararların hiçbirini yerinde bulmadım. Bu durum karşısında tek bir karar vardı, o da ulusal egemenliğe dayanan, kayıtsız şartsız, bağımsız yeni bir Türk devleti kurmak. İşte daha İstanbul'dan çıkmadan önce düşündüğümüz ve Samsun'da Anadolu topraklarına ayak basar basmaz uygulamaya başladığımız karar bu olmuştur.
Mustafa Kemal'in Nutuk'taki anlatımına baktığımız zaman durum ve şartlar karşısında çeşitli kurtuluş kararları ortaya atıldı demiş. İngiliz himayesine girmek isteyenler, Amerikan mandasını isteyenler, bölgesel kurtuluş yollarını arayanlar vardı. Ancak Mustafa Kemal'in bunların hiçbirini istemediğini, onun amacının ulusal egemenliğe dayanan, kayıtsız şartsız bağımsız yeni bir Türk devleti kurmak olduğunu anlatmış. İşgalci güçlere karşı Mustafa Kemal mücadele etmek istemiştir. Çünkü tam bağımsızlıktan bahsetmiş. Ayrıca ulusal egemenliğe dayanan kayıtsız şartsız bağımsız bir Türk devleti demiş. Dolayısıyla ulusun egemen olduğu bir yerde ben saltanat sisteminden bahsedemem. Saltanat sistemini ortadan kaldırmaktan bahsetmiştir. Ayrıca ulusal egemenliğe dayanan kayıtsız şartsız yeni bir Türk devleti kurmak derken yeni milli bir devlet kurmaktan bahsetmiştir. Ancak azınlıkların haklarını kısıtlamakla alakalı bir şeyi çıkartamayız. Hangisinin beklenemeyeceği sorulmuştu. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Yukarıda verilen gelişmelerden hangileri Birinci İnönü Zaferi'nin sonuçları olarak gösterilemez? Birinci İnönü Zaferi, Batı cephesinde düzenli ordu birlikleri ile Yunanlara karşı yapılan ilk savaştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurduğu düzenli ordunun ilk zaferidir. Çerkez Ethem'in kaçması demiş. Birinci İnönü Muharebesi sırasında Çerkez Ethem ayaklanması bastırılmıştı. Çerkez Ethem Yunan ordusuna teslim olmuş ve T B M tarafından vatan haini ilan edilmişti. Çerkez Ethem'in kaçması Birinci İnönü Savaşı'nın sonuçları arasında yer almaktadır. İtalyanların Anadolu'dan çekilmeye başlaması, İtalyanların Anadolu'dan çekilmeye başlaması Birinci İnönü Savaşı'nın ardından değil, İkinci İnönü Savaşı'nın ardından çekilmeye başlamışlardır. O yüzden bu olmayacaktır. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun kabul edilmesi, Teşkilat-ı Esasiye Kanunu yirmi Ocak bin dokuz yüz yirmi bir'de Birinci İnönü Savaşı'nın ardından kabul edilmişti. Bu olacaktır. Londra Konferansı'nın toplanması, İtilaf Devletleri Sevr'in şartlarını yeniden gözden geçirmek için Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetini Londra Konferansı'na davet etmişti ve Londra Konferansı'nın toplanması Birinci İnönü Savaşı'nın sonuçları arasındadır. Olacaktır. Tekalifi Milli Emirlerinin yayımlanması. Tekalifi Milli Emirlerinin yayımlanması Birinci İnönü Zaferi'nin sonuçları arasında değildir. Tekalifi Milli Emirleri Kütahya Eskişehir Savaşları'ndan sonra ordudaki asker sayısının, silah, cephane ve teçhizatın yetersiz olduğunun ortaya çıkmasıyla beraber Mustafa Kemal Tekalifi Milli Emirlerini yayımlamıştı. Bu olmayacaktır. Afganistan ile Dostluk ve İşbirliği Antlaşması'nın imzalanması. Afganistan ile Türk-Afgan Dostluk Antlaşması Birinci İnönü Zaferi'nin ardından imzalanmıştır. Bu olacaktır. Soruda Birinci İnönü Zaferi'nin sonuçları olarak gösterilemeyen sorulmuştu. iki ve beşinci öncüllerdir. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Bu bilgiye bakılarak aşağıdaki yargılardan hangilerine ulaşılamaz? Halide Edip, Kurtuluş Savaşı üzerine yazılan romanların ilki ve hala en değerlilerinden biri olan Ateşten Gömlek adlı eserini bin dokuz yüz yirmi ikide kaleme almıştır. Eserinde İzmir'in işgali sırasında eşini ve çocuğunu kaybeden Ayşe'nin önce İstanbul'a gelişini, ardından da Anadolu'ya geçerek Kuvayi Milliye'ye katılışını anlatmaktadır. Bir yandan Yunan işgali ve zulmü, diğer yanda Bolu, Düzce ve Adapazarı ayaklanmaları tarihi gerçeklerle okuyucuya aktarılmıştır. Ayrıca Halide Edip Adıvar, Kurtuluş Savaşı yıllarında onbaşı, çavuş, başçavuş rütbelerinde ordu hizmetinde çalıştığı dönemde yaşadıklarını Türk'ün Ateşle İmtihanı adlı anı kitabında anlatmıştır. Burada Halide Edip Adıvar'ın iki eserinden bahsedilmiş. Bunlardan ilki Kurtuluş Savaşı üzerine yazılan romanların ilki olan Ateşten Gömlek'tir. Diğeri de Türk'ün Ateşle İmtihanı'dır. Bu durum Kurtuluş Savaşı'nın edebi eserlere konu olduğunu çıkar-, çıkartmaktadır. Çünkü bu eserler Kurtuluş Savaşı ile alakalı eserlerdir. Bu olacaktır. Halide Edip Kurtuluş Savaşı'nda görev almıştır. Türk'ün Ateşle İmtihanı adlı anı kitabında Kurtuluş Savaşı yıllarında onbaşı, çavuş, başçavuş rütbelerinde ordu hizmetinde çalıştığı dönemleri anlatmış. Halide Edip farklı eserlerinde Kurtuluş Savaşı'nı ele almıştır. Ateşten Gömlek ve Türk'ün Ateşle İmtihanı bunu göstermektedir. Ancak Halide Edip'in başarılı bir gazeteci olarak olayları anlattığından bahsetmemiştir. Gazetecilik yönüne değinilmemiştir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu bilgilere bakılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz on dörtte başlayıp on bir Kasım bin dokuz yüz on sekize kadar devam eden Birinci Dünya Savaşı'na kadar devletler arasında bu derece büyük ittifaklar olmamıştır. Birinci Dünya Savaşı Avrupa'da başlamasına rağmen sömürgeler yoluyla beş kıtaya yayılmıştır. Savaş sonunda Osmanlı Devleti, Avusturya Macaristan İmparatorluğu, Rus Çarlığı, Alman İmparatorluğu parçalanmıştır. Çekoslovakya, Avusturya, Macaristan, Polonya, Litvanya, Ukrayna, Estonya ve Yugoslavya devletleri kurulmuştur. Birinci Dünya Savaşı sırasında ilk defa uçak, denizaltı, zehirli gaz, zırhlı araçlar kullanılmıştır. Birinci Dünya Savaşı bittikten sonra büyük devletler tüm dünyayı etkileyecek savaşların çıkmasını engellemek amacıyla Milletler Cemiyeti'ni kurmuşlardır. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz on dörtte başlayıp on bir Kasım bin dokuz yüz on sekize kadar devam eden Birinci Dünya Savaşı demiş. Devletler arasında bu derece büyük ittifaklar olmamıştı. Birinci Dünya Savaşı Avrupa'da başlamasına rağmen beş kıtaya yayıldığından bahsetmiş ve savaş sonunda yeni devletlerin kurulduğuyla alakalı bilgi verilmiş. Bu durum Avrupa'da siyasal sınırların değiştiğini göstermektedir. E çünkü devletler yıkılmış, bu topraklarda Avusturya, Macaristan, Polonya, Litvanya, Estonya gibi devletler kurulmuş. Demek ki siyasal sınırlar değişmiştir.
Dünya barışını korumak için tedbirler al- alınmıştır. Birinci Dünya Savaşı bittikten sonra büyük devletler tüm dünyayı etkileyecek savaşların çıkmasını engellemek amacıyla Milletler Cemiyeti'ni kurmuştur. Bu olacaktır. Yeni modern silahlar kullanılmıştır. Evet, Birinci Dünya Savaşı sırasında ilk defa uçak, denizaltı, zehirli gaz, zırhlı araçlar kullanıldı demiş. Demek ki yeni modern silahlar kullanılmıştır. Ancak bu bilgilere bakarak meşrutiyet ile yönetilen tüm devletlerin yıkıldığını çıkartamayız. Birinci Dünya Savaşı sonucunda bazı de, e, alanlarda, bazı devletlerde cumhuriyet yönetimleri görülmüş ve dünyada yeni rejimler ortaya çıkmıştır. Ancak hepsinde meşrutiyet ile yönetilen tüm devletler yıkıldı ifadesine ulaşamayız. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Buna göre durumlarından hangilerine ulaşılabilir? Paris Barış Konferansı'nda İngilizlerin desteğini alan Venizelos, konferansta bütün Ege adalarını, Trakya'yı ve Batı Anadolu'yu istedi. Yunan Başbakanı Venizelos'un bu isteğine İtalya ve Amerika karşı çıkmıştır. Paris Barış Konferansı'nın toplanması on sekiz Ocak bin dokuz yüz on dokuz. İtilaf devletleri yenilen devletlerle imzalanacak barış antlaşmalarının esaslarını belirlemek amacıyla on sekiz Ocak bin dokuz yüz on dokuzda Paris Barış Konferansı'nı toplamıştır. Konferansa otuz iki devlet katılmıştır. İngiltere, Fransa, İtalya, A B D ve Japonya konferans kararları üzerinde etkili olan devletlerdir. İngilizlerin desteğini alan Venizelos'un Ege adalarını, Trakya'yı ve Batı Anadolu istediğinden bahsedilmiş, ancak Yunan Başbakanı'nın bu isteğine İtalya ve Amerika karşı çıkmış. Demek ki itilaf devletleri arasında görüş ayrılığı yaşanmıştır. Osmanlı topraklarının paylaşımında anlaşmazlık vardır. İngilizler Yunanları desteklerken İtalya ve Amerika karşı çıkmış. Yunanistan bütün Ege adalarını, Trakya'yı ve Batı Anadolu'yu istemiş. Demek ki Yunanistan sınırlarını genişletmeye çalışmıştır. Verilen öncüllerin hepsi olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu bilgilere bakılarak birinci İnönü Zaferi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin aşağıdaki hangi alanda güçlenmesinde etkili olmuştur? Birinci İnönü Zaferi sonrasında İngiltere, Türkiye Büyük Millet Meclisi ile ilişki kurabilmek için Malta'da tutuklu bulunan kırk Türk'ü serbest bıraktı. Fransa, Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti ile temasa geçti. Birinci İnönü Savaşı, Batı cephesinde düzenli ordu birlikleri ile Yunanlara karşı yapılan ilk savaştır. Ve bu savaşın sonucu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurmuş olduğu düzenli ordunun ilk zaferidir.
T B M M'nin içte ve dışta daha iyi tanınmasına ve saygının artmasında etkili olan bir savaştır. Birinci İnönü Zaferi sonrasında İngiltere, Türkiye Büyük Millet Meclisi ile ilişki kurabilmek için Malta'da tutuklu bulunan kırk Türk'ü serbest bırakmış. Fransa ise Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti ile temasa geçmiş. Bu durum Birinci İnönü Zaferi sonucunda Türk, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin siyasal alanda güçlenmesinde etkili olmuştur. Sosyal toplumsal alanla değil, ekonomik ya da din alanıyla değildir. Siyasal alan olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneğidir.